Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cemre ve Gökberk ile ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda mevcut. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim ve hadi videoma geçelim. Büyüleyici performanslarıyla tanınan Türk oyuncu Cemre Arda, içten bir dürüstlükle sosyal medyada hayranlarıyla son derece kişisel bir açıklamayı paylaştı. Sevilen televizyon dizisi Aşk Rüzgarları'nın yıldızı, kalbinin oyuncu arkadaşı Gökberk Yıldırım'dan başkasına ait olmadığını dünyaya duyurarak daha önce sırlarla örtülen güzel bir aşk hikayesinin başlangıcı oldu. Bu açıklama, Cemre'nin hit dizideki rol arkadaşı Gökberk Yıldırım ile ilişkisinin doğası hakkında uzun süredir spekülasyon yapan hayranlar için hoş bir sürpriz oldu. Ekrandaki kimyalarına ve yadsınamaz bağlarına rağmen ikili, aşklarını baş başa yaşamayı seçerek aşklarını ilgi odağının dışında tutmuştu. Cemre'nin içten açıklaması sadece ilişkilerini doğrulamakla kalmadı, aynı zamanda birbirlerine olan sevgilerinin derinliğine de ışık tuttu. Hayranlar, sosyal medyayı işte sevgi ve destek mesajlarıyla doldurdu, yeni buldukları mutlulukları kutladı ve onlara bir ömür boyu sevgi ve mutluluk dilediler. Cemre ve Gökberk Yıldırım Aşk Rüzgarları, undaki ekran performanslarıyla izleyicileri büyülemeye devam ederken, gerçek hayattaki aşkları, aşk ve ilişkiler tasvirlerine ekstra bir özgünlük katmanı katıyor. Aşk hikayeleri, gerçek aşkın sınır tanınmadığını ve en beklenmedik yerlerde bile çiçek açabileceğini hatırlatıyor. Hayranlar Cemre ve Gökberk'in yolculuğunun bir sonraki bölümünü heyecanla beklerken kesin olan bir şey var. Onların aşkı, bağın gücünün ve sizi gerçekten anlayan ve olduğunuz gibi kabul eden birinin kollarında teselli bulmanın güzelliğinin bir kanıtıdır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendiniz.